YouTube'da Karslı Şair Cemal Gökçeoğlu kanalına abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Şimdi ben burada okuyayım. Bu şiirimi yeni yazdım. Safire, Safire değil de Sen ağlarsan yürek hepten dağlanır. Bakın bu şiiri nasıl okuyorum. Yazmışım. Yorum da bekliyorum. YouTube'da benim bu kanalım Karslı Şair Cemal Gökçeoğlu 7536'ya abone olun. Ve her bu videomun altında abone ol yazıyor. Tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Bakın nasıl yazmışım. Sevenler sevenin derdini bilir. Safire yazarım, kalem dökülür. Yaralıdır gönlüm, sakın dokunma. Sen ağlarsan yürek hepten dağlanır. Sen ümit verirsen mutlu olurum. Gönül severse de der ne gelir elden. Seven kalpler ise çile çekersin. Sen ağlarsan yürek hepten dağlanır. Gökçeoğlu yazar, sıraya dizer. Sıraya dizer. Sevdiği için canı feda eder. Onu görmeden sevdim aşkı ile. Sen ağlarsan yürek hepten dağlanır. Bu videomun altında abone ola tıklayın. Abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor.